Bu saatte, bu kılıkla ortalarda ne işin vardı Nesrin?
Şey, ben Kerim Bey'e bakmaya çıkmıştım.
Neden?
Pek iyi görünmüyordu. Bir şeye ihtiyacı var mı diye soracaktım.
İyi görünmüyor muydu?
Bakın ben mutfaktaydım. Sonra sesler duyunca hole geldim. Kerim Bey de zar zor merdivenlerden çıkıyordu.
Kendi kendine mi konuşuyordu yani?
Kendi kendine konuşup konuşmadığını gayet tabii ki bilmiyorum. Ben sadece sesler duyduğum için buraya geldim. Ee, Sonra kendisi için çok endişelendim. Odasına kadar çıktım. İlk başta tabii ki çekindim çıkmaya. Ama odasına çıktığımda ışıklar kapalıydı. Ben de uyuyordur diye rahatsız etmek istemedim.
Selda, çık bak bakalım Kerim'in nesi varmış. Kızlar, hadi siz de odanıza.
Tuğba hadi. Tuğba. Hadi.
Sen evde bu kılıkta mı dolaşıyorsun?
Hayır, hayır kesinlikle. İnanmıyorsanız Meryem Hanım'a sorabilirsiniz. Ben mutfağa bile bu kılıkta inmiyorum. Evde kimse yok diye rahattım o yüzden. Ben...
Tamam. Hadi odana.
Tabii.
Kimse yoktu. Ama Kerim'in evde olduğunu biliyordu. Hmm.
Kerim iyi misin?
Şu ışığı kapatırsan daha iyi olacağım Selda.
Alışırsın. Bana burada ne olduğunu anlatacak mısın Kerim?
Sadece biraz başım ağrıyor. Hepsi bu.
İçki mi içtin sen?
İçki içtim. Ne olmuş?
Yok canım, öylesine sordum işte.
Öylesine sor. Sen hiçbir şeyi öylesine sormazsın ki Selda. Ya insanları suçlarsın ya da yargılarsın, değil mi?
Ben öyle bir şey yapmıyorum.
Yapıyorsun. Öyle kontrollüsün ki insanları değiştirip senin gibi davranmaları için zorluyorsun.
Eğer söylediğin gibi davranmış olsaydım şu anda bunları konuşmuyor olurduk. Mesela eğer seni değiştirmiş olsaydım böyle sarhoş bir vaziyette evin hizmetlisinin karşısına çıkmazdın.
İşte senin sorunun bu Selda. Sen insanları değiştiremedikçe mutsuz ve gergin bir insansın. Ve ben ayrıca evim olduğu için burada istediğim gibi dolaşırım, anladın mı?
Senin örnek olmak zorunda olduğun üç tane evladın var. Bu kadar rahat olamazsın.
Selda! Ben hayatım boyunca çocuklarımı utandıracak hiçbir şey yapmadım.
Sus, duyacaklar.
Kimin umrunda? Ha?
Ya Kerim lütfen biraz susar mısın Allah aşkına?
Belli ki bu sultan hepsinden beter. Neyse ki pek uzatmadı. Eminim bundan sonra gözü üzerimde olacak. Daha dikkatli olmalıyım.
Nesrin,
Benim anne.
geldiler mi?
Geldi Allah'ın cezaları.
Ne oldu ki?
Bir şey yok, bir şey yok. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Şu anda çok öfkelisin ve sarhoşsun. O yüzden lütfen yarın sabah konuşalım bunları.
Ben sarhoş değilim.
Üzülerek söylüyorum ki sarhoşsun. Bir de üstelik öfkelisin ve bağırıp çağırıyorsun. Ama öfkelenmesi gereken benim. Çünkü evin hizmetlisi üstünde seksi kıyafetlerle sarhoş kocamın odasından çıkıyor. Hatalısın işte. Hatalısın. O yüzden de sürekli beni eleştiriyorsun.
Ah Selda, ah Selda.
Ya nereye gidiyorsun? Belli ki hayatında biri var işte. O yüzden de sürekli beni eleştiriyor. Ayrıca o Nesrin'in boynundaki kolye de sevgilisinin. Sanki anlamadım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.